Bu Mursi'yi benim gördüğüm bu adamlar niyeti bozmuş. Elbiseyi falan giydirmişler, o kırmızı elbiseyi. Asmaya kararlı görünüyorlar. Buna iyice direnmek gerekiyor. Yani herkes tavrını koyması gerekiyor. Mursi'nin idamı durdurulsun diye etiket yapalım. İngilizce de etiket yapalım. Bu konuyu sürekli gündemde tutalım. Bunlar böyle laftan sözden pek anlayacak gibi görünmüyorlar. Yani asmayı kafaya takmaları çok acayip. Ya müebbet hapis veriyorsan ver. Niye asıyorsun ya? Evet, İngilizce de etiket yapsınlar. Ne kadar çirkin ya. Adama kırmızı elbise giyip yani eziyet ediyor yani. Seni asacağız, asacağız. Bu Mursi konusunu herkes desteklesin. Etiket konusunda. Sık sık gündeme de getirelim. Bu adamcağızı asacak bunlar Allah'ın. Niyetleri bozuk. Dünya çapında çok ciddi baskı gerekiyor. Yani pek laf söz dinleyen bir tavırları görünmüyor. MHP AK Parti koalisyonu tamamdır, doğru. Onun dışında bir yol olmaz. Ya öbürü felaket getirir, Allah sıyırsın. Yani büyük bir bela var yani. PKK belası var. Bir önce ondan kurtulalım. Ha bunu halletsinler, sonra ne yapıyorsa yapsınlar.
İnşallah tabii.
En hayati konu bu Türkiye için. Farz, farz-ı ayın. PKK ile mücadele etmek. Her Müslüman üstüne farzdır. Ya bana ne diyemez hiç kimse. Bir Müslümanlar saldırıldığında Allah diyor el birlik karşı koyanlardır diyor.
Evet.
Bütün Müslümanların PKK'ya karşı koyması farz-ı ayın. Aksi haram olur. Eğer PKK'ya karşı mücadele etmezse harama girmiş olur. Çünkü bir deccal hareketi ve Müslüman Kürt kardeşlerimizi saldıran bir hareket. Allah'ın hükmü açık. Onlara bir saldırı, bir kardeşlerine saldırı olduğunu diyor. El birlik toplanıp karşı korlar diyor. Yani bütün Müslümanlar istisnasız hepsi birden karşı kor diyor. Dolayısıyla her Müslüman üstüne farz. Vakit geçirmek de haram olur. Gecikmek haram olur. Ya bir insan öldürüyorlar. Sen gecikirsen ne olur? Kurtarabilecekken harama girmiş olursun.